Et harika olmuş Franklin. Eline sağlık. Anthony'nin pizzaları gibi enfesler. Ben doydum. Saat kaç? Tamamdır, hadi gidiyoruz. Hayır, şu plaja gideceğiz. O plajda hiç kimse olmuyor akşam vakitlerinde. Şöyle arka tarafı denize doğru yaklaştırayım. Tamamdır, buradan indirebiliriz. İn arabadan. Anthony, arabayı şu şekilde koydum. Şimdi denizaltıyı ittirelim şuradan. Gelin. Hadi Franklin. Hadi Kendrick gel. Tamamdır. Franklin, sen gelmeyeceksin. Bu iki arabayı da kendi garajına park et. San Francisco'daki depoya götürme. Biz tekrar geldiğimizde onlarla devam edeceğiz. Hayır Franklin, sen gelmiyorsun. Hadi dostum, senin burada daha önemli görevlerin var. Haberleşmek için frekans kullanacağız. Anthony, Kendrick. Amanda'nın girmesi için Kendrick önce sen gir. Aç kapağını. Tamam, şimdi Amanda sen gir. Kendrick yardımcı ol Amanda'nın girmesine. Çok güzel. Yol boyunca ikiniz kullanacaksınız. Bu teknenin denizaltının arka odası vardı değil mi? Tamamdır. O yatak odasında Amanda'yla ben kalacağım. Siz de Şoför koltuğunun yanındaki yatakta biriniz yatarken diğeriniz kullanır, diğeriniz kullanırken öbürünüz yatar. Atla şimdi. Kapat kapağını. Amanda, şu kapıyı aç. Bu yatak odasında ikimiz kalacağız. Burada istediğin kadar kalabilirsin. Penceresi de var, denizi izleyebilirsin. Anthony, çalıştır. Tamamdır. Denizaltıyı denizin altına indirmeyecek misin? Ha, anladım. Tamam, ileriden indir o zaman. Kayalara çarpmasın. Gerçi sen zaten ustasın bu işte. Kafana göre devam et. Ne kadar saatte gideriz Kolombiya'ya? 5 saat. 30 kilometre hızla gidiyor değil mi bu? 70 kilometre. Bu 70 kilometre hız mı yapıyor? Vay canına. Ben 30 kilometre diye biliyordum. Ne ara değiştirdim motorunu? Tamamdır. Ben bir Amanda'ya bakayım. Kapatayım şu kapıyı da. Ne haber Amanda? <laughs> Beğenmene sevindim. Kolombiya'ya gidene kadar bütün balıkları göreceksin. Ama dua et köpek balığı görmeyelim. <laughs> Hayır hayır, korkma. Köpek balığı bu denizaltına bir şey yapamaz. Hayır, daha önce bir köpek balığı saldırdı bu tekneye.
Evet, kafasıyla burnuyla vurdu. Pencereye vurdu üstelik. Hiçbir şey olmadı yani. Sarsılmadı bile denizaltı. Amerika'daki, dünyadaki en korunaklı, en güvenli, en sağlam ve en güçlü denizaltındasın şu an. Ve burada istediğin kadar yiyecekler var. Hatta şaraplar, viskiler. Hangisini tercih edersen. Doldurayım bir viski, ne dersin? Tamam. Al bakalım. Bir tane de kendime. Güzel mi? Aman da. Güzel bir kızsın. İlgimi çekiyorsun. Ve bu deniz altında seninle bir şeyler yapmalıyız. Rahatla biraz. Viskinden yudum al. Hayır, kapı kilitli, merak etme. Geç bakalım şöyle.